Obezite, vücuttaki yağ dokusunun diğer dokulara orantısız bir şekilde artmasıyla gerçekleşen çok nedenli bir hastalıktır. iki bin otuz beş yılında tüm dünyada dört kişiden birinin obez, Türkiye'de ise iki bin otuz yılında on altı milyon kadının on bir milyon erkeğin obez olacağı öngörülmektedir. Obezite sanıldığı gibi sadece fizyolojik hastalıklara zemin hazırlamamakta, psikolojik sağlık sorunlarını da beraberinde getirmektedir. Obezitenin psikolojik etkileriyle başa çıkmak için duygusal yemeği tanımlamak önemlidir. Stresle başa çıkmak için yemek yerine yoga, meditasyon, fiziksel aktivite gibi sağlıklı alternatifler denenebilir. Değiştirmek istediğimiz yeme davranışı ile ilgili ölçülebilir ve zamanla uygulanabilir hedefler belirlemeliyiz. Yemek yeme alışkanlıklarımızı değiştirmek ve kendimizi motive etmek zaman alan bir durumdur. Sabırlı olunmalıdır ve küçük adımlarla ilerlemeye devam edilmelidir.